İnşallah güzel bir maç izleyeceğiz.
En başta dediğim gibi inşallah hak eden kazanır.
İnşallah hayırlısı hak eden kazansın.
And I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing.
İnşallah maçı penaltılarda kazanırız yani.
Zorlu bir 90 dakika uzatmalar.
Çok zor oldu. Allah'ın dediği olacak. Nasip.
Esenler Necmi Kadıoğlu stadındayız. Bugün 3. Lige yükselme Küçükçekmece İnkılap Spor maçı var. Futbol severlerin de yakından tanıdığı iki isim var. Emrah, seni de öncelikle tebrik ederiz. Takımı bala çıktı. Sen de şampiyon bir oyuncusun. Ne düşünüyorsun bugün maçla ilgili?
İnkılap'ın kazanacağını düşünüyorum. Yani öyle bir hissiyat var içimde. Küçükçekmece'de izledim. İnkılap'ı da izledim. İnşallah onlar için de hayırlısı olur.
Hocam sen ne düşünüyorsun?
Ya biz de dediğimiz iki tarafta da çok yakın arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Bizim gönlümüz de biraz da İnkılap'tan yana. İnşallah iyi oynayan kazanır. Hak eden kazanır.
Oo Halilo! Ne yapıyorsun Halil'im? İyisin. Orayı al gel. Başkanım öncelikle merhabalar. Yine geçtiğimiz haftadan sonra yine bu hafta da sizle beraberiz. Siz hafta sonunu Manisa'da geçirdiniz. Yoğun bir tempo. Orada bir şampiyonluk belirlediniz. Şimdi burada da bir şampiyonluk var. İstanbul için önemli bir gece. Ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle İzmir, Manisa, Akhisar'daki maçlar ve playoff çok güzel geçti. Ekibime tekrar teşekkür ediyorum. Oynattığımız maçlarda hiçbir sıkıntı çıkmadı ve çok güzel profesyonele yakın bir organizasyon yapıldı. Kulüplerden ve izleyenlerden de bununla ilgili takdir aldık. Tabii şu anda 10. grubun son playoff maçındayız. Bal sezonunun son maçı. İki ekip, ikisi de zorlu yollardan geldi. İnşallah güzel bir maç izleyeceğiz. Ben iki takımın da hak ettiğini düşünüyorum. Ama tabii ki bir takım çıkacak 3. lige. Seyir zevki güzel olan bir maç olsun. Tek dileğim o.
Başkanım öncelikle başarılar diliyoruz. Zorlu 90 dakika öncesi final maçına geldiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Valla şimdi iki takım için çok zor bir maç olacak. Kaybedenin üzüleceği, kazanan da çok sevineceği bir maç olacak. Hak eden kazansın diyorum ben.
Başkanım siz takıma geldiğinizden beri, kulüp başkanı olduğunuzdan beri sürekli zirve iddiasında bir ekip kurdunuz. Devraldığınız günden beri de ivmeyi yukarıya taşıdınız. Bugün ne olur ya da ters bir durumda nasıl bir yol izlenir? Bununla ilgili bilgi verir misiniz?
Valla açıkçası ben Fatih Başkan'ı da çok seviyorum. Yani ikimizin ayrı bir dostluğu da var. Üzülen için çok üzüleceğiz ama tabii şimdi gerçeği söylemek gerekiyor. Fatih Başkan da onu söyleyecektir. Kazanan tabii ki biz olmasını istiyoruz ama en başta dediğim gibi inşallah hak eden kazanır.
Biz tam tersini düşünmek bile istemiyoruz ama Allah neyi nasip ettiyse onu yaşayacağız.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun başkanım. Hayırlısı olsun.
Standing right there. But if I lay down and I play dead.
Evet başkanım, geçtiğimiz haftada görüşmüştük. Çok zorlu bir 90 dakika kaldı. O gün de bugün. Ne düşünüyorsunuz?
Evet abi. Erdem şimdi gerçekten İstanbul'un Türkiye'nin takip ettiği bir final maçı. İnşallah çok güzel bir futbol olur. Ben hep ondayım. Güzel futbol. Yani saygıdeğer Küçükçekmece Başkanımız çok saygıdeğer bir insan. Çok güzel bir insan. Aynı şekilde İFA Başkanı da bizim Dinçer Başkanı da çok, çok güzel bir insan. Ya güzel işler oluyor. İnşallah bu amatörü burada görürler yani. Amatörü inşallah daha güzel şey yaparlar yani. Daha öyle sahiplenirler yani. Çok güzel ortamlar oluyor.
Biz yıllardır bu futbolun içindeyiz başkanım. Özellikle amatör camianın. Bu kadar kaliteyi yükselten gerçekten de ender insanlardan birisiniz. Yani bunu da yüzünüze karşı söyleyelim. Bahsettiğiniz gibi keza Küçükçekmece, İFA Başkanı, Galata Başkanı, diğer kulüplerin özellikle son yıllarda çok değerli insanlar bir yatırım yapıyor.
Evet. Başkan da çok güzel bir insan, evet.
Evet. Bu yatırımların sonucunda da elinizde bir şey kalmıyor açıkçası. Evet. Tamamen cepten verilen bir durum.
Evet.
Peki bu durumlar nereye kadar devam eder bu şekilde başkanım?
Şimdi Erdemciğim, bu futbola gönül veren bazı insanlar var. Benim tanıdığım Küçükçekmece, İFA, Ali Beyköy ve birçok başkanlar. Bu insanları biraz daha elini güçlendirmek gerekiyor. Kuvvetlen. Eli derken para değil. Tesis açısından. Bizler heyecanımız var. Futbola bir hizmet etmek istiyoruz. Gerçek mahalle kültürü. Bugün Ümraniye İnkılap Mahallesi buraya gelip Küçükçekmece maçı yapıyor. Biz eskiden mahalle maçları yapardık. Hatırlarsın Erdem. Ya bunu ne güzel hale getirdik. Bu kulüplere tesis açısından yöneticilerin destek olmalı. Bizlerin bir hedefi var. Bir amacı var, bir şeyi var, yani neşesi var. Allah izin verirse sonuna kadar bunu işine mücadele edeceğiz Erdem. Altyapılarda olsun, her yerde olsun. Şu anda biraz heyecanım var, konuşamıyorum Erdem.
Başarılar diliyoruz başkanım. Çok normal, çok stres yüklü, çok zorlu bir 90 dakika.
<laughs> Yani bu akşam zorlu 90 dakika. İnşallah hayırlısı hak eden kazansın.
Hocam çok zorlu bir 90 dakika, artık final. Buralarda kolay gelinmedi. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, gerçekten Çekmece Spor Kulübü olarak buraları hak ettik. Geldiğimizde 9.'ydu bu takım. Oyuncu arkadaşlarımızla beraber buraları çok istedik. Çok şükür bugün de buradayız. İnkılap takımı da biz geldiğimizde liderdi ama maalesef şu an bizimle final oynuyorlar. Orada da gerçekten dostlarımız, arkadaşlarımız var. Gönül ister ki karşılaşmayalım ama maalesef böyle oldu. Bir taraf üzülecek, bir taraf sevinecek. Biz tabii kendi adımıza sevinen taraf biz olmak istiyoruz. Ama gene dostluk kazansın, futbolluk güzel oyun kazansın, kardeşlik kazansın. Hak eden kazansın istiyoruz. Ama hak edenin de biz olduğumuzu düşünüyoruz. Allah bize nasip etsin inşallah.
Hocam siz hem futbolculuk döneminizde hem de antrenörlük döneminizde hep profesyonel liglere alışık bir teknik direktörsünüz. Bugünkü havayı, takımın içindeki havayı nasıl görüyorsunuz?
Ya şöyle, tabii futbolculuk ayrı bir şey, antrenörlük ayrı bir şey. Gerçekten bu tür ambiyanslar çok fazla amatör kümede görmüyoruz. Bugün gerçekten bu sahada oynayan oyuncular çok şanslılar. Çok güzel bir zemin var, çok güzel bir saha var, çok güzel bir taraftar var.
Herkese nasip etmiyor, bize nasip oldu inşallah. İyi oyunla kazanan ve hak eden biz olmak istiyoruz.
İstanbul için önemli bir gün.
Tabii çok güzel bir gün. Hava güzel, her şey, atmosfer çok güzel. Organizasyonun iyi olması için elimizden de geleni yaptık. Amatör kurulu olarak buradayız. Başkanımızla birlikte, iyi temsilciliği olarak buradayız. Tertip komitesi üyelerimizle birlikte hak edenin kazandığı güzel bir mücadele olur. Seyir zevki yüksek bir mücadele olur inşallah. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hocam bu sezon sizinle dördüncü karşılaşmamız ve bugün çok önemli bir 90 dakika. Bu tarz bir maçı geçen sene de oynamıştınız. Kazandınız ve çıktınız. Ne düşünüyorsunuz? Buna benzer bir maçtı.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Organizasyondaki emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sizlere teşekkür ediyoruz. Sezon bu başından bu tarafa işte son maç, artık finale geldik. Tabii burada herkes olmak ister. Bütün sporcular, bütün teknik direktörler, herkes burada olmak ister final için. Rabbim bize nasip etti. Biz de bunu en iyi şekilde değerlendirip camiamıza armağan etmek istiyoruz. Ya çok heyecanım yok. Güzel bir maç olsun. Taraftarlar keyif alsın. Dostluk içinde güzel bir maç olsun inşallah.
Evet Enes. Çok önemli bir 90 dakika. Geçtiğimiz haftada görüşmüştük seninle İFA maçı sonrası. Ne düşünüyorsun?
Abi bizim için de rakip için de gerçekten zor bir maç olacak. Hala heyecanlıyım. 2-3 gündür de sürekli heyecan vardı üstümde. Buraya gelince bir farklı oldu. Ama sahaya girince tabii ki diğer maçlar gibi heyecanı bırakıp köşeye sadece maça odaklamamız gerekiyor. Bugün konsantre olup kazanmamız gereken bir maç. Bugün ya tarih olacağız ya da tarih yazacağız. İnşallah tarih yazarız.
Başarılar diliyoruz hocam.
Bu sene çok meşakkatli yollardan geçtik. Çoğu zor maçları atlattık. Bu zamana kadar bu maça getirebildik takımı. Artık son dakika 90 dakika kaldı. Allah'ın izniyle Küçükçekmece Spor'u layık olduğu yerlere taşıyıp 3. lige taşıyacağız inşallah.
Son 90 dakika. Ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Heyecanlıyız. Son bir 90 dakikamız kaldı. İnşallah bu 90 dakikanın sonunda şampiyon olarak kupayı kaldırarak buradan Ümraniye'ye döneceğiz. Semtimize mutluluk getireceğiz. Güzel bir hava, güzel bir atmosfer var burada. İyi bir maç olacak. Rakibe de saygı duyuyoruz. Rakibin hocası da, yönetimi de, topçusu da değerli bizler için. Ama biz daha iyiyiz. Kazanacağız inşallah.
Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Güzel bir organizasyon, çok da güzel bir hava, müthiş bir atmosfer. Ne düşünüyorsunuz?
Tam bir maç havası var. İki İstanbul'un iki güzide kulübü, iki kıymetli kulübü. Yani buradan bir tane şampiyon çıkacak. Biz de federasyon temsilcileri olarak onların daha iyi şartlarda, daha güzel zeminde oynamaları için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Buradan federasyon başkanıma, federasyon yetkililerine hepsine tek tek teşekkür ediyorum. İki kulüp için de gerçekten şunu söyleyebilirim ki yani dananın kuyruğu bugün Erdemciğim kopuyor sanırım. İnşallah iyi olan, gerçekten yürekten isteyen kazanır. Yani diyeceklerim bu kadar.
Hak eden kazansın.
Hak eden kesinlikle kazansın.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Buraya kadar geldik. Bundan sonrası kardeşlerim devam ettiriyor. İnşallah hak edenin kazandığı güzel bir maç olur. Kimsenin kimseyi kırmadan.
Yeter artık çünkü çok gerginlikler oluyor artık yani sezon içerisinde de oluyor. Son maç zaten ballı gibi bitiyor. İnşallah herkesin sağlıklı bir şekilde sezonu bitirdiği güzel bir final olur. Hak eden kazanır. Size de teşekkür ediyorum emeğiniz için.
Yusuf'um, arkadaşların sana desteğe geldi. Eski takım arkadaşların bu arada Çayırova'dan.
Aynen abi. Evet. Aynen öyle abi.
Öyle.
Vallahi arkadaşlarım geldi, çok sağ olsunlar. Daha da gelenler var yani Çayırova'dan bile maçı izlemeye gelenler var. Vallahi inşallah maçı yenip şampiyon olmak istiyoruz. Adımıza bir şampiyonluk apoleti yazdırmak istiyoruz abi inşallah.
Ümit'im, ne diyorsun maçla ilgili?
Abi Yusuf'u desteğe geldik. İnşallah kardeşim de bugün sonradan girip desteğini verecek. Hayırlısı olsun diyelim inşallah Yusuf'un gönlüne göre olur.
İki tarafta da arkadaşlarımız var tabii ama bu tarafta biraz daha yakın arkadaşlarımız var. O yüzden gönlümüz biraz daha buraya yakın. Umarım beraber.
Ama Yusuf sizi bırakıp ayrıldı.
Olsun, bizim kalplerimiz beraber her zaman.
Tolgacığım, sen de bir yorumda bulun. Sen de playoff'larda elendin.
Evet. Vallahi iki tarafta da arkadaşlarımız var abi. Kazananı tebrik edeceğiz. Kaybedeni teselli edeceğiz. Başarılar diliyorum ya. Hak eden kazansın.
Ufak bir maçla ilgili bir yorumunu alalım.
Ben buraya devre arası geldim. Çok iyi bir ekip, çok iyi bir takıma geldim. Hayalim de bu. Devre arası zaten Bingöl'den geldim. Orada lider bırakıp gelmiştim. Umarım burada bu güzel semti yıllar sonra profesyonelliğe çıkaracağız. Hazırız. İnanıyoruz, kazanacağız.
Başarılar dileriz. Teşekkürler. Evet Sefa, eski takımın destek için geldin.
Evet.
Sen de şampiyon bir oyuncusun bu sezon.
Aynen öyle. Evet. Çok şükür şampiyon olduk bu sene. Geçen sene nasip olmadı Küçükçekmece ile. Umarım bu sene olur. Küçükçekmece'yi desteklemek için geldik. İnanıyorum Küçükçekmece'nin şampiyon olacağına. İki takım da iyi takım. Umarım Çekmece şampiyon olur.
Berkay, son 90 dakika.
Evet abi.
Çekmece'de geçen sene forma giydiğin ekip. Ne düşünüyorsun?
Evet abi. Abi şöyle söyleyeyim, zorlu bir 90 dakika. Evet, dediğin gibi eski takımım Çekmece. Şu anki takımıma odaklandım tabii ki de. Yenmek istiyoruz. Ama zorlu 90 dakika, hatta 120 dakika geçeceği olabilir. Hayırlısı olsun diyorum abi. Rabbim ne yazdıysa o alnımıza. Biz sadece kaderde gayrete açık derler. Biz de gayret edeceğiz. Kaderimizi Allah'a bırakacağız.
Hayırlısı olsun kardeşim, eyvallah.
Amin abi, sağ olasın.
Başarılar. Uzatmalara taşıdın. Çok güzel bir kafa golü. Ne diyorsun bugün?
Teşekkür ederim abi. Vallahi kısmet oldu. Zor. Yani çok zor geldik buralara. Harbi zor şeyler atlattık. Ama şimdi finaldeyiz, çok bir şey söylemek istemiyorum. Sahada göreceğiz. Hak eden kazansın ama biz çıkacağız. Bundan eminim.
Başarılar diliyoruz. Teşekkürler kardeşim.
Sağ ol abi.
Sağ ol. Geçtiğimiz hafta sakatlığından dolayı forma giymedin. Dedin ki arkadaşlarım beni finale taşıyacak dedin.
Aynen sol.
Bugün oradasın. Ne düşünüyorsun?
Vallahi hepsine teşekkür ediyorum sözlerini tuttukları için. Bana demişlerdi ki kazanacağız. Sen de finalde bize yetiş demişlerdi. Ben de Allah'a şükür yetişmeye çalışıyorum. Hafif bir sakatlığım var yine. Ay şimdi iğne vurulacağım. Hissetmemeye çalışacağım. Zaten bu maç zaten son maç.
Her şeyi yapacağım. Elimden geleni her şeyi yapacağım.
Koparsa?
Koparsa kopsun. Yapacak bir şey yok. Şampiyonluk bu takım, bu başkan hak ediyor. İnşallah şampiyon oluruz.
Geçmiş olsun. Teşekkür ediyoruz. Başarılar kardeşim. Evet İsmail, çok zorlu bir 90 dakika. Ne düşünüyorsun?
Evet abi, iki takım da öncelikle yani burayı çok hak ediyor şampiyonluğu. Nasip artık kimden yana orasını Allah bilir. İnkılap grubu lider götürüyordu. Biz biraz kötü başladık sezona ama yine de iyi geldik. Bakalım abi kimin nasibinde varsa o şampiyon olacak. İnşallah biz oluruz. Hakkımız hayırlısı diyelim.
Sen profesyonel bir ekipten gelmiştin. Yine profesyonellik için bir adım kaldı. Ne düşünüyorsun kendi kariyerinle ilgili?
İnşallah abi profesyonelden geldim. Burada yine bir şampiyonluk, yine bir profesyonelliğe çıkmak nasip olur inşallah. Seneye de belki kalırız inşallah. Bir yolunu yapalım diyelim senenin. Hayırlısı olsun abi.
Eyvallah, teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın.
Eyvallah.
Evet Kubilay, geçtiğimiz hafta seninle ufak bir röportajımız olmuştu maç içinde.
Evet abi.
Maç sonunda devam etti. Takımı finale taşıdın.
Vallahi abi o sıra bir kavga tartışma oldu. Çok konuşamadım. Yani çok özel, çok güzel duygulardı benim için. Ümraniyespor'un altyapısında büyüdüm. Hani orada yetiştim. A takımına çıktım. Yıllar sonra tekrar oraya dönüp böyle bir duygu yaşamak muhteşem. İnşallah bugün de abilerim, kardeşlerim gerekeni yapacak. İnşallah şampiyon olacağız abi.
Yine penaltılara giderse taktiksel olarak bir değişiklik var mı? Öyle bir konuşma geçti mi?
Duruyor, öyle duruyor. Şu anlık öyle duruyor.
Başarılar diliyoruz. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Eyvallah kral. Hemen gel, hemen. Melikan! Melikan, çok kısa vaktini alalım. Geçtiğimiz hafta takımı finale çıkarttın. Kurtardın penaltıyla.
Evet, teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Ne düşünüyorsun?
Vallahi finaldeyiz şu anda, çok mutluyuz. İnşallah bugün de kazanan taraf biz oluruz. Bu büyük taraftara kupayı armağan ederiz. Çok vaktimiz yok hocam, bekliyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Evet Nazif.
Abi hoş geldin.
Geldik son 90 dakikaya.
Son 90 abi. Koca sezonun emekleri bu maça bağlı. Her iki takım da, iki takımın başkanları da büyük emekler sarf etti. Futbolcu olarak, hoca olarak çok ciddi mücadelenin içine girdik. Bu iki güzel takıma final oynamak nasip oldu. İnşallah kazanan taraf biz oluruz. Çok istiyoruz. Herkese başarılar diyorum. Sakatlıksız, kazasız, belasız bir maç geçirip sezonu kapatma dileğiyle. İnşallah kupa bizim olur. Sana da çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah, başarılar. Eyvallah kardeşim.
Emeklerinden sağ ol abi. Bir yerde bulunamamıştır, şampiyonluk yaşamamıştır. Şampiyonluk çok önemlidir. Bugün doğru yerde, doğru zamanda bu madalyayı biz takacağız. Hepinize inanıyorum, hepinize güveniyorum. Allah yardımcınız olsun.
Arkadaşlar mücadeleniz on numaraydı. Nasip haydi. Hadi ayağına sağlık, haydi. Enes, Enes, iyisin değil mi? Haydi. Haydi aslanım. Haydi Ahmet. Ahmet haydi aslanım.
Musa ne diyorsun? Müthiş bir mücadele.
Abi çok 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 yorucu mücadele.
Penaltılara kaldı.
Psikolojik olarak yorulduk. İnşallah maçı penaltılarda kazanırız ya.
Başarılar.
Evet.
Evet, çok zorlu bir 90 dakika uzatmalar.
Abi çok zor oldu. Allah'ın dediği olacak. Nasip. Hangi kale olacağını? Evet, yine sıra geldi. Hangi kale olacağını söyleyeceksin. Tamam, bu kale yaptınız. Sıra sordu. Kim başladı? Yazı geldi.
Evet Yusuf.
Sonra abi, sonra.
Kaçıncı penaltı?
Sonra bir.
Bir. Yine bir resital alacak mıyız?
İnşallah abi, inşallah.
Recep maçı uzatmalara götürdün.
Evet abi.
Penaltılarda da sorumluluk alacaksın.
İnşallah biz kazanacağız abi.
Allah'ın adaleti çok büyük ha.
Bak halimize bak. Ne diyeyim? Ne diyeyim, şampiyonuz hak etti. Şampiyon İnkılap, şampiyon İnkılap. İnkılap şampiyon. İnkılap. Söyledim. Yarı finalde söyledim. Dedim ki yeneceğiz, çıkacağız. Bugün de yendik, çıkıyoruz. Allah'a emanet. Kanallara görüşürüz.
Gel buraya, gel buraya hocam. Evet, 2'de 2 oldu. Turgay buradayız. Hocam 2'de 2 oldu. Geçen sene İshaklı, bu sene İnkılap. Tebrik ediyoruz.
Allah'a şükürler olsun. Allah nasip etti. Çekmece'de çok iyi mücadele etti. Güzel bir maç oldu. Yani söylenecek şu, çok fazla söz yok. Gerçekten zor bir grup, İstanbul grubu. Bu gruptan Playoff'ta çıkmak, iki maçı da penaltılarla almak. Gerçekten oyuncuları tebrik ediyorum. Yönetim bunu hak etti. Allah razı olsun herkesten. Yani söyleyecek bir şey yok. Tebrik ediyorum.
Başarılar diliyoruz. Evet, Ali Şentürk'le beraberiz. Ali, sana yarı finalde dedim ki Ali Şentürk'ü olan kazanır mı?
Abi Allah'ıma çok şükür. Gerçekten 6 maç oynamadım. Topumdan sakatlandım. Ya, zeminin azizliğine uğradım ama hiç boş durmadım. Çok çalıştım. Allah'ıma hamdolsun bana bugün takım arkadaşlarımın sayesinde golü nasip etti. Gerçekten çok mütevazi bir takımız. Gerçekten çok mütevazi başkana sahibiz. Allah'ıma hamdolsun bizi şampiyon nasip ettiği için. Gerçekten çok mutluyum abi benim ya.
Başarılar kardeşim. Kubilay! Kubilay! Haydi gel. Kubilay bana geldin, bendesin, ben de.
Abi sonra, tamam sonra.
Kubilay yok bırakmam. Sen yarı finalde dedim ki kupayı mı getireceksin? Abi bakacağız dedin. Evet Kubilay yine bugün çok iyi şeyler çıkarttın.
Abi anlatılamaz duygular içerisindeyim. Öncelikle bu takımda emeği geçen abilerime, kardeşlerime, taraftarımıza, Sadık abimize ve özellikle Büyük Başkan Fatih Aysel'e çok teşekkürler. Ve şu mutluluğu hiçbir şey anlatamam abi, şu an çok tansiyonum düşmüş durumda.
10 saniyede inanılmaz bir kurtarış yaptın altı pasta.
Abi maça girdim. Maçın nabzı çok yüksek, alışamadım maça. Ve Allah büyük. Sonunda da Allah nasip etti.
Oğlum ben sana ne dedim?
Teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun.
Ne dedim ben sana?
Abi çok mutluyum. Hayatımın ilk şampiyonluğu. Erzurum'da milli takımda yaşamıştım ama bu bambaşka bir şey ya. Çok çalıştık, çok emek verdik. 6 puanla liderliği verdik maalesef ama böylesi daha değerli oldu bizim için. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Teşekkür ederim abi.
Hayırlısı olsun, teşekkürler. Evet Samet. Ne diyorsun kardeşim?
Ya valla şampiyonluk, ben geldiğimde 6 puan fark vardı. Buralara kadar geldi bu iş. Ya işin içinde bir şey vardı, bir şampiyonluk vardı ama bu kadar zor olacağını bilmiyordum. Yemin ediyorum penaltılarda kalbim yani üstü bir sevinç yok. Bak yemin ediyorum şunun üstünde bir sevinç yok. Ya Rabbim herkese nasip etsin. Bugün bize nasip oldu. Karşıda da kardeşlerimiz var. Birazcık buruk, birazcık fazla sevinç. Rabbim inşallah tekrarını yaşatır.
Maçtan önce seninle konuştuk, dedim ki Nazif golün var ki dedim.
Abi yani güzel maç oldu.
Şampiyonluk golünü attın.
Penaltıda atıp turu geçmek, finale yani şampiyonluğu getirmek bana nasip oldu. Çok mutluyuz. Çok emek verdik abi. Çok fedakarlık yaptık. Kendi nezdimde ameliyat oldum. Sezonu kapattın dediler. Yaklaşık 1,5 aydır bu takım için mücadele ediyorum. Kesinlikle doktorların oynama dememesine rağmen işte bu aileyi bir üst lige taşımak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Çok ciddi emekler var. Başkanımızdan Allah razı olsun. Hiçbir şeyimizi eksik etmedi. Hocalarımıza, bütün takım arkadaşlarıma inanılmaz bir mücadele oldu abi. Ayaklarımıza kramp girdi. Artık yürüyecek mecalimiz yok. Ama finale yakışır bir maç oldu. Çekmece'yi de tebrik ediyorum. Onların da çok kıymetli oyuncuları var. Gerçekten iyi maç oldu. Mükemmel bir taraftar topluluğu vardı abi. İki takım içinde, iki taraftar içinde hepsine çok teşekkür ediyorum. Sana ayrı teşekkür ediyorum. Kazanan biz olduk. Mutluyuz. Hocamız da geldi.
Son kurşun.
Son penaltı bize nasip oldu. Size de çok teşekkür ederim abi.
Hayırlısı olsun.
Görüşürüz inşallah. Bir dahaki finallere görüşmek üzere.
Tebrikler.
Evet Boğaçan kardeşim, bir sakatlandın, bir çıktın.
Allah'ıma binlerce kez. Çok kötü bir müdahale oldu. Keşke çıkmasaydım. Allah'a şükürler olsun. Çıkan da giren de sonuna kadar mücadelesini verdi. Ben sana İFA maçından sonra röportajımda ne dedim? Kazanacağımızı söyledim. Burada inanmışlıklar var. Playoff'tan çıkmak daha zor. Bu daha kıymetli oldu. Allah geciktirirse güzelleştirirmiş. Allah'ıma şükürler olsun ki 3. lige çıkardık inkılabı. Diyecek bir şeyim yok. Kur'an çarpsın abi.
Mutluluklar diliyorum. Başarılar dilerim. Tebrikler kardeşim. Sen şampiyonluklara alışık bir isimsin ama.
Abi elimizden geleni yaptık. Ya bütün duyguları yaşadık. 6 puan öndeydik. Liderliği verdik. Olmadı. Böylesi daha güzel oldu. Bir şampiyonluk.
Şampiyon şampiyon.
Bu sene bir şampiyonluk duygusunu yaşamamıştık. Onu da yaşadık. İnkılap Spor'u Fatih Başkanımızı gerekli yere çıkarttık. İnşallah hayırlısı olur abi bundan sonra.
Hayırlısı. Başkanım çok
Erdem.
çok zor oldu ama sonu güzel oldu diyor. Futbolcuların dediği gibi o.
Çok zor, çok zor oldu. Yani rakip çok iyi oynadı. Gerçekten çok üstün oynadı. Ama şans bizden yanaydı. Çocuklar hakikaten çok inandılar. Ya bizler ya çok emek sarf ettik Erdem. Yine konuşacağız zaten ama şu an konuşacak başka bulamıyorum. Çok mutluyuz. Gerçi rakibi de çok tebrik ediyorum. Çok iyi top oynadılar. Hayırlısı. Bundan sonra üçüncülükte bakalım inşallah.
Başkanım sen yıllardır konuştuğumuzda diyorsun ki ben bal ligini çok seviyorum, balı çok seviyorum, balı çok... Artık bala veda, elveda dediniz.
Özleyeceğiz balı inşallah. Bakalım. Şimdi de üçüncülük. Erdem. Orada güzel şeyler yapacağız.
Başkanım siz de haftalar önce görüştüğümüzde dediniz ki bizde hedef bitmez. Eğer 3 olursa 2, 2 olursa üstü gelir.
Erdem.
Aynı fikir devam mı?
Erdem. Herkes Fatih Ersel'i Ümraniye tanır. Olduğum yerde her zaman hedef olur. Normal takım kurmam. İnşallah futbola çok güzel şeyler katacağız. Güzel takım kuracağız.
O zaman seneye ikinci lige çıkma maçında görüşürüz.
İnşallah. İnşallah Erdem. Her şey için teşekkür ederim kardeşim.
Başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Allah razı olsun.
Teşekkürler başkanım, sağ olun. Futbolcuların kirini, çöpünü, pisliğini çekiyorsun bütün sezon. Çok emeğin var.
Evet.
Ne diyorsun?
Sonu böyle bittiği için hiçbir şey umurumda olmuyor. Seviniyorum. Konuşamıyorum da.
Hakkımız, karşılığını aldık.
Hakkımızı aldık. Emeğimiz çok çalıştık. Gerçekten çok çalıştık. Ya vallahi ne diyeyim ki vallahi.
Kubilay gel buraya gel. Abinin çok büyük desteği vardı geçen maçta. Bugün de aynı şekilde oyuna girdin.
Abi şükürler şükürler olsun abi.
Yine çok iyi bir penaltılar çıkarttın.
Sezon başından beri birbirimizi destekledik. Benim hatalarımı, onun hatalarını ben kapattım. Allah şükürler olsun. O oynadı, ben onu destekledim her zaman. O beni destekledi. Ve sonunda şampiyon olduk. Beraber 3. lige gidiyoruz. Çok mutluyum. İnşallah hayırlısı olur.
Aynen öyle, aynen öyle. Ayağına yüreğine sağlık. Vallahi zor maçtı. Finaller böyle zor oluyor. Teşekkür ederiz. Bizim yanımızdasınız. Allah razı olsun her zaman. Yani bu camiaya demiştim. Üçüncülük yakışır. Çok da yakışacak. Bundan emin olun. İnkılap Spor layık olduğu yerine profesyonelliklere emin adımlarla geliyor. Hedefimiz üçüncülüklere şampiyon olmak.
Başarılar, sağ olun. Girdin, oyuna bir hareketlilik getirdin. Sonunda da şampiyonluk geldi. Ne düşünüyorsun?
Abi geçen sene finalde kaybettim. Son maçta kaybettim Beylikdüzü'ndeyken.
Yani o kadar çok dua ettim ki Allah'ım dedim bu sezon son maç, bu maç o maç olmasın ya dedim. Rabbim bizim kalbimizin temizliğine göre bir şey verdi. Ya inanılmaz bir duygu, yemin ediyorum sana. Penaltı kullanırken başım dönüyor, başım ağrıyor. Ya ne hissettiğimi bilmiyorum heyecandan şeyden. Şu an herkese soruyorum, sarılıyor, diyorum ki acaba olduk mu? Yani rüya gibi ya.
Oldunuz.
Buradaki herkesin alın teri, buradaki herkes en çok da bu kupayı ben Fatih Aysel başkanımıza hediye etmek istiyorum. İnanın o kadar şey yapıyor ki uğraşıyordu, duruyordu, ediyordu. Ya o adam her şey layık ya. Bizi boş verin ama o adam kazandı.
Abi sana demiştim. Kader gayrete aşıktır. Çıktım abi. Kader penaltıya geldi ama gayret ettik. Kazandık. Allah'ın izniyle abi.
Tebrikler, tebrikler. Bütün sezon çok büyük emek var. Çok büyük bir stres var.
Vallahi şöyle söyleyeyim, gerçekten bu takım hak etti. Çok çalıştık, çok emek verdik. Böyle bir şampiyonluk gerçekten yakıştı. Belki direkt çıksak bu kadar olmazdı ama şu sevinç, şu taraftara, başkanımıza, herkese bu şampiyonluk armağan ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın, sağ olun.
Şampiyon! Ne diyorsun kardeşim? Bütün sezon kar, kış, kıyamet.
Abim, çok mutluyum abim. Hiçbir şey diyemem ya. Vallahi çok mutluyum abi.
Başarılar kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Allah yolunu açık etsin. Maçtan sonra dedin.
Abi vallahi nabız durmasından değil de yine de dedim bir totemimi devam ettireyim. Ama penaltıyı atacağımdan emindim. Hiç şüphem yoktu. Çok şükür kupayı aldık. Çok mutluyum abi.
Pamuktan yumuşak Yusuf Öcek mi? Başarılar kardeşim. Tebrikler. Evet Erim.
Tebrik ederim.
Penaltılarda konuştuk.
Ya Allah'a şükürler olsun ya.
Oldukça zordu.
Dediğim gibi Allah'ın dediği olur dedim. Şükürler olsun Allah bizden yanaydı. Bizim almamızı istedi. Ya zor müsabakaydı. Kur'an çarptı çok zordu. Bayağı bir yıprandık, yorulduk. 120'yi tamamlayabilecek miyiz bilmiyordum. Şükürler olsun tamamlayabildik. 200 sakat verdik ama şükürler olsun bizden yana oldu. Yani Çekmece'ye de teşekkür ediyoruz. Allah onların da nasıl diyeyim emeğine sağlık. Ya birimiz üzülecekti, onlar oldu.
Tatil başladı.
Şükür aynen öyle. Şimdi kafamız rahat yatabiliriz ya. Allah şükürler olsun.
Hayırlısı olsun kardeşim. Başarılar, tebrikler, sağ olun.
Teşekkür ederim abim. Cansınız.
Öncelikle Fatih Başkanımla 6 yıldır beraberim. En çok o hak etti, mahalle hak etti. Onlara bu şampiyonluk armağan olsun, üçüncülük hayırlı uğurlu olsun tüm mahalleye ve Fatih Başkan'a. Bütün hocalarımın, futbolcularımın hepsinin emeğine sağlık. Allah hepsinden razı olsun.
Hocam Serhat Ferhat ikilisini tekrardan düşünür mü peki?
Tabii onlar her zaman bize. Biz Süper Lig'de oynasak bizle birlikte olacaklar. Onlar bizi biz Fatih Aysel tribünde ya da sahada.
Tribünde ama. Ama tribünde.
Fatih Aysel
Sahada abartmasak mı?
Fatih Aysel'in gönlünde olan herkes bizle birlikte yola devam edecek abi inşallah.
Zor bir maçtı. Bir penaltı kaçırdın.
Abi
Orada bir yıkıldın.
valla hayatımda ilk defa böyle bir duygu yaşadım yani. Bilmiyorum ya, hani o an oraya gittim, penaltıyı kullandım ama kaçırınca böyle garip oldum yani.
Ama şimdi bunları konuşmanın vakti değil.
Tabii şimdi sevinme vakti abi. Çok şükür madalyamız orada, kupamız burada. Hep beraber sevinelim inşallah.
Hayırlısı olsun. Başarılar, tebrikler kardeşim. Maçtan önce de konuştuk. Maç bizim dediniz.
Maçtan önce de söylediğim gibi çok hak ettik, çok emek verdik. Buraya kadar getirdik. Buradan sonra bırakmak bize yakışmazdı. İnkılaba yakışmazdı. Ümraniye bizden bu kupayı bekliyor. Buradan alıp Ümraniye'ye götüreceğiz bu kupayı. Bizi sevenlere, bizi buraya desteklemeye gelen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Hepsine ayağına sağlık.
Evet Turgay'cığım, biz de kapanışı yapalım. Esenyurt Necmi Kadıoğlu stadında müthiş bir maç oynandı. Küçükçekmece İnkılap maçı normal süresi 1-1 tamamlandı. Uzatmalarda eşitlik bozulmadı. Penaltılara kaldı. Penaltılarda daha az hata yapan İnkılap Spor 3. lige yükseldi. İnanılmaz bir taraftar vardı. Küçükçekmece'nin taraftarları bir dakika dahi susmadı. İnkılap Spor'un taraftarları biraz maça geç geldi. Ondan sonra dediğim gibi müthiş bir şenlik alanı oldu. İki takımı da tebrik etmek lazım. İki takım oyuncuları da çok iyi mücadele ettiler. Küçükçekmece de galibiyeti yakalayabilecek fırsatları buldu maçın son anlarında. Ancak kaleci Kubilay'ı geçemediler. Penaltılarda İnkılap kazandı. Gerçekten de finalin adına yakışan, camiaların adına yakışan çok güzel bir maç oldu. İki takım taraftarını da, futbolcularını da, yönetimini de ayrı ayrı tebrik etmek istiyorum. Bu sezon bizim için bölgesel amatörlük tamamlandı. Amatör Futbol TV takipte kalın.